Allah senden de razı olsun. Çok teşekkürler. Sağ olsun. Şey, ee, bu yardım plaketinden dolayı Umut Kervanı e, Teşkilatı'na teşekkür ediyorum. Yardımların yerine gittiğini kendi gözlerimizle gördüğümüz için içimiz rahat bir şekilde yardımları yapıyoruz. İnşallah e, devamı da gelir. E, bununla ilgili katkıda bulunan herkesin Allah razı olsun. Hepsinden de Allah razı olsun. İnşallah devamlı olur. İnşallah Allah muvaffak eder.
Platformumuza vermiş olduğunuz destekten dolayı Allah-u Teala sizlerden razı olsun diyoruz ve bu plaketi platform adına sizlere takdim ediyoruz. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.